Evet, bayram başladı. Koca dedesinin eli öpüldü.
Gel bak. Gel.
Bayram harçlığı alındı. Koca dedesinden. Dedeni öp sen de yanaklarından Buğulemcim bakayım. Öp koca dedeyi.
Oh.
Oh!
Oh.
Buğlem.
Bayram.
Öyle ben aşkına.
Bayram.
Bayram harçlığı Yamaca da iste kızım.
Heh. <laughs> Ya, Yamaca da bayram harçlığı istedi ya annesi.
Yamaca da.
Kızım benim.
Lütfen Yamaca da bayram harçlığı.
<laughs> Evet. Buna da yakışıklıya da.
Değil mi?
Ona fazla yok.
Aa, bakalım koca.
O daha
Ya.
Dede, hani Yamaç?
paradan anlamıyor.
Hani dedesi?
Al bakalım.
Ah.
Heh.
Mami sakın onu ver.
Ha, ver ona.
<laughs> Çünkü videoyu kapatayım mı Neşko?
O kadar başka yok.
<laughs>
Para da yok, pul da yok.
Ay yok verme.
Ha, sana da var. <laughs> Yok mu dedim ya, param, param kalmadı ya.
Şimdi koca kızı. <laughs>
Ne?
Yırt, yırtmasın bunu ha.
Benim o taraf.
Yok be ya, yok orada beşlik işte.
Evet, daha beşlik olmaz.
Ya ondan başka yok, böyle yok mavilerden.
Mavi yok mu?
Almadım.
Ya ama ben bisiklet alacağım.
Ya, ya ay başını getiremez onu.
Dur bir dakika. Bunları alabilirsin kaç olursa baba.
Ya burada yirmi lira var.
Bayram başlamıştır.
Ver ama.
Buğlem, paraların çok oldu mu anneannem?
Tamam. Yeter, yeter.
He?
Gel gel oğlum.
Heh.
Ekmek parası kalmadı.
Anne. <laughs> Dedi.
<laughs>
Gel Yamaç.
Gel oğlum. Sarı ver sana gel.
<laughs> Gel sana sarı para gel.
Gel sen sarı.
Gel.
Anlamıyor ki. Gel sana sarı para vereceğim.
Buğulem'i ver onu da Buğlem koysun.
Böyle ver kızım.
He.
Al, gel dur, gel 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 gel.
<laughs>
Gel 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 gel.
O umursamıyor hiç.
Gel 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 gel.
Onun bayram harçlığından haberi yok Yamacı.
Aldı be.
<laughs>
Aldı abla. Ne yapayım?
Gözlüklere bak gözlüklere.
Bu.
Ne yapayım, ablan aldı.
He, Buğlem.
Ablam gözlüklere bak ya.
Buğlem bisiklet alacak bisiklet.
Bisiklet parası toplayı dedesi.
Gözlüklere bak.
Hani bakayım Buğlem ne kadar paran oldu? Çok oldu mu anneanne?
Ne?
Bisiklet parası toplayı dedesi.
Hoppa.
Hoppa! Hoppa!
Gözlüklere bak sen onda.
E ne yapıyorsunuz şimdi?
İyi be dedeciğim, ne yapalım?
İyisiniz.
İyi baba.
Oo saçlara bak oğlum ha.
Otur bakalım, otur.
Bu ne?
Otur.
Bunlarla uğraşıyorum işte.
Dedesinin koca
Nasıl uğraşıyorsun?
Nereye koydun?
kızı.
Hangi, hangi cüzdana koydum ben de bakayım.
Baksana hiç durmuyorlar.
Ha?
Hiç durmuyor bak.
Bak dedesinin koca kızı.
Ah benim kızım.
Bir tanecik kızı.
Ya ona mı boynu
<laughs>
Zeynep. Zeynep.
Bak.
Zeynep.
<laughs> Bak bak.
Buğlem. Bak bak.
Ah benim kızımı gene.
Koca deden kime aldı bak. <laughs>
Koca kızımı gene benim.
Ya.
Bak bak.
Ah.
<laughs>
Yavaş.
Aha.
Aa, yapıyor.
O ne, o ne o?
Alamaz mı anneyi? Gel. Gel.
Aha.
O ne o parmağı öyle yapıyor?
Tak tak tak.
Ah yakışıklım benim.
Bu listeler.
Evet.
Tamam kızıma baksana ya.
Mucizem benim koca dedesine, annesine kolonya döküyor.
Çok komik yapıyorsun ama ya. Oh.
Oh!
Babana da dök Buğlem kolonya.
Anneannesine de. Oh mis gibi kokuyor. Babasına,
Eyvah eyvah.
amcasına.
Ha, tamam,
Kemal'e bak.
Heh.
tamam.
Hani kardeşine kardeşine kardeşine.
Şimdi şekerimizi de tutalım.
Yavaş çok.
<laughs>
Yamaç sen istemiyor musun?
Eh, bak.
Allah para verme annem ne?
Tavuğla ikinci arkadaşım. Bana bak.
Bayram şeker.
İkinciye mi?
He?
Şey ufak boğazlara kaçar diye.
Eh, teşekkürler.
Hadi be.
Eh.
Gerisi sağ gitti kaldık.
Ama.
Şey aldık, şeker aldık ama onlar bize
Yok yok ben tamam yeter.
Küçük mü onlar?
Çok aldım ben, çok aldım.
Hı.
yok sert
Bak.
Neyse.
cam şekeri gibi.
Ha.
Amcasına da verdi.
Nasıl o düşürmüşsün.
Aferin kızıma benim, teşekkür ederiz.
Apo haydi.
Duydun mu? Şey, bak şeker orada ama ondan boğazına kaçar.
Ne haydi?
Boğazında dede hiç onları şey yapma.
Kör boğazını, kör boğazına gider.
Dede,
Salaklaşmasız yersin.
Aykut'un bir kere nasıl kaçmış?
dedesi düşürmüş onları, büyük şeker almış.
Onları yiyin.
<laughs>
Bizden anca ağzına
Aykut'un kaçmış diye bir kere.
Benim de.
körülüğüne gider, çıkaramazsınız Allah korusun
Ee,
Benim iki kere burada kalmıştı.
yani. Sonradan da nereden aldım onu, dünyanın parasını verdim ona.
anlamamışım diyor sert olduğunu.
Anne. Benim iki kere kaçmıştı burada.
Hı hı.
Vallahi. Yo iki kere değil.
Hı hı.
Biri bebekken, biri büyükken, biri büyükken.
Git deden sevsin azıcık. Yürü koca deden sevsin Buğlem. Hadi anneanne.
Gel bakalım, gel bakalım.
Anne bir şey değil mi? Hani böyle yuvarlak şekerler var ya.
Var var.
Onu ağzıma bırakmıştım.
Su, yamaç da sobayı elleyi bakalım da sıcak mı değil mi kontrol edeyim.
Böyle bir anda şuraya gitti. Sonra çıkardım
<laughs>
Tepsi şey yaptırdım altında
oradan.
Baklava biz de yedim.
sabah sonra. Ha.
Yedim yedim.
Ben de mavi aldım.
Sonra
Aa, güllü.
bunları alıyoruz işte.
Güllü.
Gel buraya dedeme. Gel buraya dedene.
Anne güllü.
Gel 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 gel.
Olsun bir şey olmaz ya.
Gelme canım.
Güllü.
Gelme canım.
Ye ye. Ha, ye bir şey olmaz.
Bak güllü.
Gel gel.
Yeme kardeşim bir şey olmaz.
Gel bakalım.
Ha, oo.
Gel gel.
Yuvarlak mı olsa bu başka.
Gel.
Bu başka değil mi?
Hadi gel.
O da
Ya,
Gel
başka.
yumuşak değil mi?
hadi.
Gidecekmiş.
Yarım yarım ısır hadi bir tarafı yuvarlak gibi.
Nereye gideceksin?
Hatta mı gideceksin?
Yarım yarım ısır iyi ha.
Hadi. Hadi.
Isır bakayım.
Hatta.
Hadi hatta.
Isır yumuşak da.
Hadi hatta.
Hadi gel.
Of çok bir tane attı.
Evet, burası kayınpederimin evi.
Şu anda olmaz.
Yani eşimin babasının köydeki evimiz.
Ama gözünden çıkartıyor.
Çıkarmıyor çok seviyor baksana.
Baksana. Daha daha değil. Daha daha daha.
Dışarıdan da çekeceğim şimdi bahçeyi.
Buğlem hayır. Hayır. Buğlem hayır anneciğim.
Dur gözlerini gözden çıkar. Gözden çıkar. Burada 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 burada.
Ha.
Gel buraya gel gel.
Burada
Gel. Gel bakalım gel gel.
tatlı
Gel bakalım gel. Gel annen taksın gel annen.
Yapacakmış.
mutfağı burası.
Ha.
Geçtiğimiz oturma odasıydı.
O kendi düşürdü, ben düşürmedim.
Ha.
Düşecek diye babaya bak.
Müdür müdür oldu.
Evet, köyde baba ocağındayız. Geldik şöyle koca dedeye. Bahçedeyiz. Şurada, misler gibi. Yeşil olmuş her taraf, şahane. Mucizemle yamacım da oyun oynayacaklar şimdi dedesinin bahçesinde.
Apo çakmak versene. Çakmak versene Apo.
Vallahi çekiyorum Neşkocuğum. <laughs> İstediğin kadar bağır. <laughs>
Evet, dedemin erikleri olmuş. Birkaç tane küçük de olsa toplayalım. Canımız çekti çünkü.
Yok yok orası tavukları arıyor. İki tane de ülkemizde bir tavuk var. Bunlara, onlara
Burada da kızımla ikimizin dilekleri. Halen daha asılı.
Evet.
Nasıl küre?
Buğlemciğim ne yapıyorsun sen anneannem şimdi? Dedenin kumunda mı oynuyorsun?
Hı hı.
Ee, dedesinin kumu var. Burada güzel güzel oynayacak.
Kendini sevdirmeye geldi.
Ya, ya, insan da konuşuyor. Bak şuraya. Biraz sonra elini kaldır. Bak.
Burası baba ocağı. Kayınpederim. Yani babamız.
Ya bir yağını getirdik o iki tavukla.
Ee baba? Orası sizin mi?
Bizim bir yağını getirdi onu.
Ee, iyi olmuş.
Bir daha da bir tavuk getirdi, kara tavuk. İki tane de piliç var.
Ee,
Üç tane getirdi şey Çetin.
ee.
İki tanesini köpek paraladı.
Ya kimin köpeği?
Bizim köpekler değil, bizim köpekler değil ama.
Başkasının köpeği mi?
Ya bir kancık gencek yapmışlar onun yavrulardan.
Ee, yazık yazık. Her şeyin gözüne gözüken var.
Ya küre bulamadım aslında küre.
Tamam tamam oynayıyor baba. Hiç arama bırak.
Kömür küre var, kömür küre yok.
Buğlem gel dedenin ineklerini çekelim gel. Gel. Gel bakalım.
İnekler şeyde.
Bak avavlar.
Biraz da tavukları kaybettim.
Bak dedenin avavları. Mucizemle.
Ya. Zaten senden korkuyorum.
Burası köydeki evimiz.
Horoz daha nereye gitmiş?
Heh.
Horoza bak. <laughs> Çok değişik, beyaz.
Evet. Çok, evet dedesinin orası çok değişik. Burada da nasıl olur anneanne?
Horoz öyle olmaz bu arada. Öyle kırmızı şurası olur.
Gel bakalım inekleri de çekin.
Ee, böyle şuraları böyle kırmızı ya da yeşil.
Bak dikkat et de burada çamur mamur basma. Gel.
Evet, şurada çamur var.
Bak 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 bak. Burada
Burada inekleri götürüyor.
ineklerin ahırı.
Evet.
Evet anneanne bak suluk su bok, bok yapıyorlar hep.
Ama hep bu yapıyor. Her gece gündüz yapıyorlar ya.
Zındı. Ee, burada salma.
Bak.
Salıyorlar onları. Nerede burada?
Ve bizim bu bir tane öldüm bir tanesi. Öldü.
Niye anneannem öldü?
Benim de çok yaşlandı.
Yaşlandın mı?
Galiba o yüzden öldü.
Ee, ya.
Hastanelik oldu. Birisi de hastanelik oldu. Anneanne orada çamur var sakın.
Girmeyeceğim anneannem, girmeyeceğim. Burada bunları çekelim.
Bak minik olan da büyümüş biraz.
Ee,
Minik olan da büyümüş. Hangisi minik olan göremiyorum. Şu arkadaki minik olan.
eh. Evet o, o buzağı o.
Evet kıza.
Evet anneannem o buzağı. Gidelim anneannem.
Gidelim.
Prensesim benim. Burada da bahçe var.
Tony nerede?
He?
Ay Bobby nerede Bobby? Köpek Bobby.
Ne bileyim anneannem, Bobby orada bak yamaca bak. Amcasının arabasının yanına gideyim. Bak burada da ayva ağaçları dedenin.
Evet. Burada da eşyaları var.
Evet burada da eşyaları var. Burada ayva çok güzel açmış.
Burada da yem oluyorlar.
Bayağı ayva yapacak burası. Bak burada da. Oh maşallah. Don olmadığına bu sene. Erik de yapacak.
Su! Su!
Burada bahçe. Bir Türk kahvesi güzel gider değil mi bu manzarada? Şahane gider hem de. Bir kahve yapıp şöyle bir kahve içelim. Prenses gibi. Kayınpederimin evi. Eşimin babası. Rahmetli kayınvalidem evi diyelim.
Bak zambaklar da açmış. Mis gibi kokuyor bu zambaklar. Burada nar ağaçları var. Ceviz ağacı. Oh maşallah her tarafı zambak olmuş. Burada da zambak var. Tertemiz kayınpederim hiç katiyen tutmaz buralarını. Bak her tarafını temizlemişler, evin arkalarını. Pırıl pırıl. Kadın yok ama kadın varmış gibi evde. Kaynımla ikisi yaşıyor. Kayınvalidem üç dört sene oldu vefat edeli. Pırıl pırıl gene her taraf. Allah onlara uzun ömür versin.
Ama onlar en güzeli be amca. Köy biberi onlar çok güzel.
Evet, burada da güzel bir elguvan var. Maşallah amcamızın evi burası da. Şahane açmış. Her tarafı çiçek baksana. Oh oh oh. Maşallah baksana, onu çekmeden gidemedim.
Ama besleyemez.
Şahane.
Yok be, onları besleyebilirsin.
Oh oh.
Ama hiçbir tane yaprak yok ya baksana.
Hiç yaprak yok. Sırf çiçek açmış.
Yaprak bana çıkardı. Bak, yaprak çıkarma meydan kalan.
Şahane. Burası da amcamızın evi.
Badem, badem.
Kayınpederimin kardeşinin yani. Ömer amcam.
Nereye gitti ya? Eve gidiyor ya.
Kızı.
Değil, burada ben badem değil. Badem gibi.
Badem nereye gitti?
Çok güzel. Çekelim videosunu da kalsın.
Badem dedim. Badem o badem dedim.
Çok güzel baksana ya.
Evet. Bir Sebahat Halam'ın bahçenin orada var, bir burada var, bir de Nermin'in bahçesinde var.
Vallahi.
Aa.
Amcamı da çekeyim de.
Öte taraftaki beyaz.
YouTube'da. <laughs> Nerminciğim, amcamın kızı. Seçkinim, amcam. Burası da Ömer amcamızın evi.
Apan abi.
Allah yarabbim.
Şahane.
Kopuk sana bakıyor. Geleceğim dedim, Teşko gitti.
Şimdi
Kopuk uçurtma. Hiç durmuyor ama. Nasıl yapacağız?
traktörün üstünde şimdi.
Ne olacak? Nerede?
Traktörün üstüne bindi.
Tabii hiç durmuyor.
Ee, meraklı adam be ya traktöre.
Neşe sen buna basmamışım.
Basmışım.